Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Aykol Bey'in hesabını dızladım.
<laughs>
Neden dızladım? Size Batu Flex tek tek anlatacak.
Ya hocam <laughs> ya benim ana hesabı hayır ya şimdi benim kendi <laughs> hocam ne oluyor?
Anlat lan. Anlat kahpe. Anlat.
Söyle söyle.
Adama kahpe deyin bilmem ne deyin.
<laughs> Dur, dur dur hocam muhabbete bak.
<laughs>
Benim kendi ana hesabım Metro bana yedi. Ben de Batu'da bir hesap vardı, onu aldım. Onu aldık, ondan sonra onu aldıktan sonra bütün hesaplar GG oldu. Serdar abinin yedi ban bir haftalık. Benim o kullandığım hesap 10 yıl ban yedi. Anlamadım niye böyle bir şey oldu. Ben bir de tablet de değiştirdim. Belki onunla alakalı olabilir ama hani en azından yediğim ban sebebini yapabilecek bir şey de değil aslında.
Bakın arkadaşlar. Vizyon hesabımda, tamam mı? Bu mırın kırın ne diyor? Ne anlattığı belli değil. Hiçbir şey anlamadınız zaten. Onu anladım ben.
Yo hocam ben anlattım. Arkadaşlar beni anladınız.
Lan yürü. Seni kim anlayacak?
Batuhan'a da yüklenin. Benim de hesabım ban yedi ama burada mağduru o oynuyor. Normalde mağduru Serdar abiyle bizim oynamamız lazım.
Bakın.
Bu adamın 10 tane hesabı var.
Ben bu push'ta item attım diye inziva vakti ana hesabımda beta testi daveti yedim. Daha sonra onun da Batu Flex hesabı beta testi daveti yedi. Benim Akko Gaming hesabını buna verdim. Bununla maça girdik. Bu 10 yıl ban yedi. Nasıl yedi bilmiyorum. Durduk yere bana girdi, gösterdi tabletini, Discord'dan bağlandık. Hani hiçbir şey de yok. Hile yok. VPN yok. Bir şey yok. Ban yedi durduk yere. Bununla oynadık diye bizim Serdar abiyle bizim ana hesaplarımız, benim ikinci ana hesabım vizyon olan, o da 7 gün ban yedi. Be amına kodum, seninle tanıştığımdan beri başıma gelmeyen kalmadı.
Kanka bak ekran kaydındaydım.
Ulan benim...
Ben sonra yayında bak size gösterdim değil mi? Nasıl ban yediğimizi. Lobide duruyorduk değil mi? Ben envanterimden birkaç item sattım. Ondan sonra maça girecektik. Serdar abiye item sat abi dedim. Bir anda report geldi. Yani şey geldi, bildirim geldi. Bir anda ban yemişiz.
Oğlum senin yüzünden benim babamın hesabı bile ban yedi lan. Artık ne yaptıysan beni şimdi bir şey
Abi vallahi bir şey.
Hayır, bu hesapta item de yok.
söyleyecek olmayacak. Şimdi ayıp olur diye çocuklara söylemiyorum.
5 milyon para kastık bir günde. Abi söyle sen söyle.
Hocam
İstediğini söyle.
Sincap mı siktin oğlum sen bu kadar hesap nasıl ban yiyor?
lan çıldıracağım ya. Arkadaşlar valla bunların hepsi bana oynanan bir oyun olarak görüyorum ben.
Lan yürü.
Ben küllen böyle bir şey yapmadım. Ya çok iyi oynadığımda ban yiyorum ya da bilmiyorum. <laughs> Sevmiyorum artık ya ne yapıyorsa.
Lan çok iyi oynadığından mı? 50 defa bayıldığın maçta ban yedin lan.
Aynen bak bir de garip olan şey o harbiden. Orada hani benim ana hesabım da bu şekilde olmuştu kanka, hatırlıyor musun? Serdar abi beta testini böyle öldükten sonra beta testi yediğimde benim ana hesabım aynı şekilde böyle yine bir backstep yedik, böyle arada kaldık öldük.
Takımı ben taşıdım o maçta lan.
Lobiye dönerken yedim. Bunda da bu sefer lobiye döndükten sonra yedim 10 yıl bana.
Lobiye döndük. 2-3 saat konuştuk lobide. Öyle yedin 10 yıl banı.
Aynen, aynen, aynen. Benim diğer hesabımda hani ana hesabımda şey oldu direkt.
Hayır.
Beta testi daveti o lobide
Vallahi çocuklar
Kendi hesabın olsa bir
oyuna dönerken verdi.
be.
şey demeyeceğim. Benim hesabı banlattın.
Ben
Artı bir de hesap kalmadı lan. Şu hale bak. Arkadaşlar bakın şu tiplere bakın.
oğlum
Allah aşkına. Şuna bak amına.
hele bak, hele bana bak ya. Hele bana bak.
<laughs> Hepsi bronz 5, şunlara bakın. Bu hesabı zaten banlatsam Aykol benim ne yapar bilmiyorum.
Yemin ederim ben Avrupa'ya kaçmaya çalışan mülteci gibiyim ya.
<laughs> Abi çıldıracağım. Ya bak aga sana şöyle söylüyorum bak cidden bu olan olaylarla alakam yok.
Ben onu bunu bilmem.
Ya aga satan yok mu ya?
İnziva vakti
Arkadaşlar yorumlara hesabını satan düşsün ya. Vallahi düşsün.
Evet
Hesabı
bence de
arkadaşlar, hesabını satan varsa yorumlara yazsın.
böyle sağlam kasılmış.
Batuflex alacak hepimize birer tane hesap.
Aynen.
Bir tane Serdar abiye, bir tane bana.
Aynen hocam. Ankara'da olan kardeşlerim yazsın yorumlara aşağıya. Gideceğim elden alacağım anasını satayım da kurtulak be.
tamam al. Bana şey alsana. Maskara full, buz yedi full.
<laughs> Yok abi metro hesabı alacağız. Hayırdır bir de maskara full diyor utanmadan.
<laughs> Oğlum sen dedin ki ben Batu dedim.
Benim destans hesabı vereyim abi sana.
Ben de benim ismim de Serdar dedim. Tanıştık, ban yedim. Böyle olur mu anasını satayım? Bu kadar hızlı ban yememiştim ben hiç hayır.
<laughs> Tanıştık maç. Neyse maçımıza geçelim. Güzel yerde doğduk ha.
Ana kapıdan gelenleri mahalleycük. Onlar da yeni giriyor. Aynı anda giriyoruz ya.
Onlar da giriyor aynen. Sizin ikiniz hızlıca gidip bomba kapatmanız lazım.
Biri baygın.
Tamam, yukarıdan oynuyorum.
Tam diğer kapıdan koşalım Batu biz de.
Bunu aldım. Öbürleri nerede la bunun?
Batu kapının girişini atsaydın ya bomba.
Ya ne bombası. Öldü bu direkt.
Öldü mü?
Aynen.
Allah Allah.
O zaman iki kişilermiş. Ha, mor yanmış Allah belanı.
Bende niye 150 MS var ya?
Bir şey fark etmedin, gel yelekte hasar var.
Ne?
<laughs> Yelekte hasar var. Nasıl da gidiyor?
Görmedim hiç.
İnsan bakar.
Ben insan değilim ki.
Vagon geliyor, vagon geliyor. Bir baygın.
Bayıl artık be abi.
Gittiler.
İkisini de yok, bir kişi almış. Bunu almışım abi.
Abi
Batu'yu tutun.
Batu Bay.
düşmemiş ya. Herkes bana oturdu. Niye bana oturtturdu bütün mermiyi anlamadım ya. UMP falan sıkıyordu çocuk. Bayağı canı sıkkın bir kardeşimiz herhalde.
Bunlar ne almış be?
Canım basamadım ya. Şuraya bir geçeyim şurada oynayayım basayım. Takımın şeyi benim zaten. Şamarı olanı benim zaten. Adamlar face to face fight atıyor.
Bu ne oğlum? 9 milim falan var.
Ben düşüyorum anasını satayım. Diyorum ya abi.
Evet, benim vurduğumdan full 9 milim çıktı. Ne
Bundan da
UMP
biliyorsun?
5.56 var.
sıktılar diyorum ya abi size.
Batu ne ağlıyorsun Batu?
556 bana alsana abi patlayıcı yanıcı patlayıcı.
Sende ne var ki?
M4 var abi.
Gel o zaman bunları al.
Gel buraya 100 tane yakıcı 556 attım. 55 tane de patlayıcı.
Dur lan yanlış attım lan dur. Oğlum onu bırak, onu bırak.
Lan adamlar gelmiş.
Hani
Adam adam.
Lan adamlar var diyorum.
ha attım abi önüne ya.
Tamam.
Mermiyi boş ver. Alo, buraya sıkıyorlar.
Kardeşim buraya sıkıyorlar da. Birine birine
Baygın mı? Bitirdim.
sola geçti.
Sağda da var.
Sağda var, solda var. Bomba atsanıza.
Buradan gelebilirler.
Oy.
Bunlar ya.
Yelek kask.
Önümdeler.
Baydım bir.
What the heck?
Geldim oraya.
Karanlık gelmiş.
Nasıl karanlık geliyor abi ya?
Karanlık var.
Baydım onu. Baydım onu. Geldi Onur. Devam var. Gel Batu oynayak.
Geldim. Can basmam lazım abi benim.
Ben de burayı tutuyorum.
Dayım ben buz basıyorum.
Abi öyle koşma. Hayda. Buraya üstün skarlaya attım.
Benim bardağıma ne oldu lan?
Batu üstün skar attım yere.
Aldım aldım kanka aldım. Benim adamdan da üstüne M4 düşmüş. Şansa bak. Şey oluyor.
Yukarıda çatışma var. Hele gel bak şeyden üşene beşene ne.
Ha o şeyde.
<laughs>
Karanlıkta bunlar ne yapıyor ya?
Loot topluyor.
Karanlık iki kişi bu arada, haberiniz olsun.
Evet.
Excellent work.
Ha Rozhok geliyor. Oradan inecek şimdi. İyi tutun önü. Bitirin direkt. Hepsi o tarafa yöneldi. Sonuncu da çıkıyor Rozhok'tan. Çıktı. Batu çık çık Batu. Gelmediyse çıkmaz onlar.
Tam çıkıyoruz.
Şey arkaya dönün direkt o tepeye. O taraftan boz kesmeye gidecekler.
Tepedeler. Bekle biraz gitsinler abi. Serdar abi.
Abi gittiler zaten. Gelmedilerse.
Ne kadar hızlı gittiler ya. Bu kadar
Dedim ya çıkın diye.
Aa bu tarafta, bu
hızlı gitmeleri normal mi?
Ha gidiyorlar gidiyorlar sağda.
tarafta, bu tarafta Batu gel.
Hı hı.
Sağdan gidiyorlar.
Ya değiştirsene şu dürbünü.
Yok Batu abi sanki.
Adamlar naklar. Serdar abi.
Baygın biri.
Çelik cephenin canı bir. HS falan vurmuştum değil mi?
Çek.
Abi Onur geldi bana. Bana Onur geldi bir yerden. Ben buna oynayacağım direkt ya.
Dur ben de basayım beraber gidelim.
Serdar abiyi kurtar öyle.
Hı hı, kurtar.
Ne?
Watch out!
Abi yapmayın.
Yeminle çıldırırsın ya.
Yeminle çıldırırsın ya.
Sollu sağlı açılmışlar ya.
Sollu sağlı açmışlar ya.
Şurada abi biri.
Nerede?
Watch out!
Sağdaki nerede? Gel Meryem sen benim yanımdan ayrıl. Evde abi biri.
Biri de önümde ya. Ya orospu çocuğu ya. Geliyor. Geliyor. Abi buna ilk bu nasıl gördü de sıktı ya sizi ya. Ben en önde bendim, bana sıkmadı bunlar. Sizi nasıl görüp döndü sıktılar?
Abi benim internet gitti, adamlara gösteriyordum orada. Arkaya bakmışlar.
Yoksa biz bunları pusuya düşürecektik.
Bir baygın Meryem.
Geldim abi, geldim geldim.
Bitirdim bunu. Son bir evde.
Helal.
Şey bombam yok. Bomba atar da yok. Evde üst katta pusuyor.
Hangi ev?
Şu diğer ev. Molotofla oraya. Kaçıyor. Bomba atar yedi. Gel.
Molotofladım.
Abim burayı. Aa, o molotofladı burayı.
Yok orayı değil.
Çık önden bomba atar at. Çık çık bekleme.
Aa nasıl? Çok kötü pusuyor ya.
Abicim sen benim dediğimi niye tutmuyorsun?
Abi elimde bomba atar zannediyorum bomba.
Atladı.
Atladı. Helal. Benim artık
Oy.
Ulan çelik yelek parçaları full atacağım.
Çelik yelek düşmüş. Azap abinin hiçbir şey düşmemiş.
Batu'ya bak.
Bakayım. Karlesi düşmüş. Alıyorum bomba atar yerine.
Tamam al.
Onu da sanırsam adamlardan çıkartmıştı.
Buraya bir sürü yelek eki attım. Radyasyon falan filan.
Tamam. Mermi bırakıp alabilirim aslında şunları.
Şu kaskı atıp çantayı alacağım. Hatta şu radyasyonu kuşanayım ben ya.
Şu an radyasyon ilk çok şey alıyor yer.
Aa, burada da kırmızı yandı. Oo, bundan da çelik yelek. Düz yeleği attım.
Oo maşallah.
Gel buraya, düz altı yelek attım, bunu al.
Alacağım alacağım. Aldım. Kaskı da aldım.
Tamam. Gel gidelim çıkışa.
Gidelim. Güzel vurduk.
3 tane çelik yelek var çantada. Bir tane çelik kask, bir tane altı çanta.
Oha.
Arkadaşlar efsane lootlandık. Bu videoya beğeni atın.
Ay.
Tam beğeni atmalık bir video oldu. Kazanç da bayağı iyi.
Bir tane altı yelek adamdan çıkartmıştım. Bir tanesini sen verdin. Güzel güzel. Şöyle fotoğrafını çekelim.
1 milyon 350 bin metro parası net kazanç. Efsane loot ya.
Çok iyi.
MK üstün, çelikler.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.